Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkidelerin boğum yerlerinden çiçek dalı çıkarabilmesi için ne gibi işlemler uygulamamız gerekiyor ve nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bununla ilgili detaylı bilgilerden bahsedeceğim. Orkidelerin bol bol çiçek dalı çıkarabilmesi için bugün aloe vera kullanacağım. Aloe vera bitkisi orkidelerin çiçek dalı çıkarmasında çok iyi bir sonuç çıkarıyor. Aloe vera yaprağını keseceğim. Aloe vera bitkisi çok değerli bir bitki. Bu yüzden bitkinizi keserken e, lütfen dipten kesmeye çalışın. Jeli boşuna akmasın. Çünkü yaprağını yarıdan keserseniz o yerden tekrar büyümez. Ben bakın en dipten ve özellikle içi dolu olan bir yaprağını kesiyorum. Ve bunu bütün orkidelerimde bugün kullanacağım. Evet, yaprağı kestim. Yaprağın içi jel dolu. Bu jel bizim için çok kıymetli. İçerisinde bol miktarda vitaminler, mineraller var ve bunlar çiçekler için çok faydalı. İlk olarak yaprağın kenarlarından ince bir şekilde kesiyorum. İçerisindeki jeli çıkaracağız ve bu jeli çiçeklerimizde kullanacağız. Ve e, üstten yaprağının özellikle üst kısmını da ince bir tabaka olacak şekilde e, kesebilirsiniz. Evet, içinden bu şekilde yapışkan bir jel çıkıyor. Ve bu jeli biz orkidelerde çiçek dalı çıkarması için nasıl kullanabiliriz? Hemen sizlere bunu göstermek istiyorum. Bunun için özellikle çiçeği olmayan bir orkide tercih ediyorum. Bakın dalları budanmış ve üzerinde bu şekilde boğumları olan bir orkide. Özellikle dalların üzerinde kuruyan boğumlar varsa bu boğumlardan çiçek çıkma ihtimali daha yüksektir. Ve bu yerlere biz özellikle aloe vera jelini uygulayarak e, yan dallar çıkarmasına yardımcı olabiliriz. Aloe vera jelini bu şekilde boğum bölgelerine sürdüğünüz zaman bu bölgenin kabuklarının üzerinde yoğun bir nem oluşturur ve bu bölgenin sürekli nemli kalarak içerisindeki filizlerin kısa sürede yavaş yavaş yeşermesine ve çiçek dalına dönüşmesine yardımcı olur. Normalde her boğumun içinde küçük çiçek filizleri vardır. Fakat bazı çiçeklerde, orkidelerde bunlar boğumlar patlayarak içinden çiçek dalı çıkarırken bazı boğumlardan çıkmaz. Biz sadece yardımcı olmaya çalışıyoruz ve bu boğumları Sürekli nemlendirerek bu boğumlardan çiçek dalı çıkmasını teşvik etmiş oluyoruz. Bakın isterseniz ya sürebilirsiniz ya da bu şekilde üzerine de boğumun üzerine keserek de takabilirsiniz. Aloe vera jeli aynı zamanda boğum bölgelerine sürdüğünüz zaman o bölgede bol vitamin ve mineral desteği sağlayarak içerisindeki filizin hızlı bir şekilde büyümesine yardımcı olur. Bu işlemi haftada iki kere yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Aloe vera jelini düzenli olarak e, orkide dalına uyguladığınız zaman bu şekilde bol çiçek açmasına yardımcı olacaktır. Bakın hemen göstermek istiyorum. Bu bir tane en alttaki boğumlardan çıkan çiçek dalı. Bu da üstten çıkan çiçek dalı. Bakın ikinci, bu üçüncü çiçek dalı, dört ve şu anda beş tane çiçek dalı var. Sadece bir dalda. Orkide üzerindeki boğumların hepsinden çiçek dalı çıkabilir ve bu çiçek dalları bol bol çiçekli ve tomurcuklu olabilir. Bakın bu da başka bir e, orkidem ve gördüğünüz üzere bütün boğum yerlerinden, özellikle kesilen yan dalların hepsinden bol e, çiçek dalı açtı. Aynı zamanda bakın ikinci dalı da bu şekilde en az e, altı çiçek dalına sahip. Bu şekilde orkidelerinizin bol bol çiçekli olabilmesi tabii ki orkidelerinizde kullanmış olduğunuz e, sıvı bitki besinlerinin çok faydası var. Şu anda sonbahar ayında olduğumuz için orkidelerin çiçek dalı çıkarmasının tam zamanı. Bu yüzden e, sonbaharda özellikle uyuyan orkideleri uyandırmak için hem boğum yerlerine aloe vera jeli sürerek hem de orkidelerinize yirmi günde bir mutlaka sıvı bitki besinleri vererek çiçek dalı çıkarmasını teşvik edebilirsiniz. Özellikle e, orkidelerinizin bu şekilde bol çiçek dalı çıkarıp bol bol çiçekli olabilmesi için bol bol ışık almasına da yardımcı olun. Orkideler sadece boğum yerlerinden değil, ana dal olaraktan da yeni bir çiçek dalı çıkarabilmesi için de şimdi sizlere ikinci tavsiyemi de göstermek istiyorum. Yine bir su bardağı suyun içerisine bir e, yaprak aloe verayı kestim ve bunları şimdi robottan çekiyorum. Daha sonra bunları bir süzgeç ile süzüp Ortaya çıkan yeşil suyu orkidelerim için yirmi günde bir sıvı bitki besini takviyesi olarak vereceğim. Bu yöntem ile orkideleriniz yeniden çiçek dalı çıkaracaktır. Bu sıvı bitki besinini de yine beş kaşığı kadar vererek yirmi günde bir bu işlemi uygulayabilirsiniz.
Videomun başında gösterdiğim orkidenin bütün tomurcuklarının çiçeğe dönmüş hali. Gördüğünüz üzere bütün tomurcuklar çiçeğe döndü. Özellikle orkidelerin sadece çiçek dalı çıkarması da önemli değil. Önemli olan çiçek dalı çıkardıktan sonra tomurcuklanma döneminde bu tomurcukların sararıp dökülmeden çiçeğe dönebilmesi. Bunun için ise dikkat etmeniz gereken, orkideleriniz çiçek açtıktan sonra kesinlikle oda ısısını değiştirmeyin. Mutlaka sabit bir oda ısısında ve sabit bir yerde durması gerekiyor. Özellikle çiçekli orkidelerin bol bol ışık alması gerekiyor. Orkideleriniz çiçeği açtıktan sonra da orkidelerinize sıvı bitki besinleri verebilirsiniz. Çünkü evde yetiştirdiğiniz bütün çiçeklerin mutlaka evde sıvı bitki besinlerine ihtiyacı vardır. yirmi günde bir ya da ayda bir orkidelerinize tabii ki suyu da dahil olmak üzere sıvı bitki besinleri vermeyi de ihmal etmeyin. Böylelikle aylarca orkideleriniz çiçekli kalabilir. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.